Değerli bozkurtlarımız, hepiniz Tekirdağ Ülkü Ocakları İl Başkanlığı olarak tertip etmiş olduğumuz Gençlerle İftar Sofraları Malkara Buluşması programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerle yapmış olduğumuz her programlarda ve buluşmalarda Ülkü Ocakları'nın yarının Türkiye'sini inşa edecek olan bir gençlikle muhatap olduğunu ve bu gençliğin ilim, irfan, medeniyet, teknik, ahlak her manada kendini donatıp yetiştirebilmesi hususunda elimizden geldiğince fazlasıyla bir gayret ortaya koyarak arkadaşlarımızın yarına her anlamda doğru anlamda ulaştırabilmesi hususunda gayretle mücadele ettiğimizi sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Çok önemli bir tarihte karşı karşıyayız. Bugüne kadar özellikle 2016'dan sonrasında Cumhur İttifakı kurulumundan sonrasında Cumhur İttifakı ile birlikte devletimizin milletimize kazanım olarak elde ettirmiş olduğu tüm yatırımların bir başlangıcının olacak olduğu dönüm noktasını tabir ettiğimiz bir 2023 yılının içerisindeyiz. Dolayısıyla biz bu vatanı, bu milleti, bu devleti dün ecdadımız sokakta bulmadık. Kanlarıyla bizlere buraları vatan elde etti. Ve bizlere miras olarak bunları bugün bıraktı. Biz de vatanımıza, milletimize, devletimize, ecdadımızın bizlere miras olarak bırakmış olduğu hem vatanımızı, hem milletimizi, hem kültürümüzü, hem de ahlakımızı yarınlara taşımak üzere büyük bir yemin etmiş vaziyetteyiz.